Cleo Türkiye kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sabri. Bugün sizlerle G T A beşte Honda Civic Type-R modunun yüklenişini ve oynanışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben aslında bu modu direksiyonlu ve facecam'lı olarak çekecektim. E, fakat direksiyon sadece e, oynayabilmek için e, Logitech direksiyonlarında oluyormuş. Logitech G T, e, Logitech G yirmi yedi, bir de bir tane daha Logitech şeyinde oluyormuş. E, o yüzden benimki Logitech değil, Goldmaster'ınki. E, ama yine de güzel. O yüzden oynayamıyorum. Fakat Logitech kolum var. E, nasıl diyeyim? Böyle konsol, anladınız siz. P E S şey kolu gibi. PlayStation kolu gibi. Hemen geçelim anlatıma. Şimdi e, böyle Cleo Türkiye bu e, şeye giriyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane dosya var. Ben bunları çıkarttım. Bunların üçü aynı yere, biri farklı yere, biri de farklı yere görülecek. Hemen anlatıma geçeyim. Şimdi benim şurada e, karıştırmayayım diye yazdım. OpenIV sadece gerekiyor. G T A beşin dosya konumuna girmeyeceğiz. Açıyoruz. İlk önce ne yapıyoruz? Y F T ve Y T D ile bitenler. Yani bunların üçü. Bunları update. Dur şöyle yapalım. Heh. Lan dur. Kimse şey oldu. Heh. Bunların ilklerini update. Update nerede? Update. What the fuck? Her neyse. Dur bir daha açıyoruz. Windows. Update x altmış dört D L L P X Patch Day iki N G D N G ne N G N G D L C x altmış dört Levels G T A beş Vehicles R P F. Oradan da bir yer var mı? Hayır, yazmamışım. Buranın içine edit mod evet diyerek şunların üçünü atıyoruz. Tamam. Geriye kalanlar bakalım nereye atacağız? Çıktık ana yerine. Bu gitti. Tamam. Geriye kaldı bu. Ee, Bliss'te iki mods yazıyor sadece. Yani şu. Bunu x altmış dört W D L L Packs, Spook, Up, S P Upgrade, D L C R P F, X altmış dört Levels, oradan tekrardan Upgrade, Sub Upgrade, S P Upgrade ve Mage Mods'a Edit Mod, evet diyerek buraya attık. Attık mı? Bir daha atalım. Attık. Son olarak üçüncüsünü ise, yani şurada olan Carlos Meta ise ana, ana menüye bir çıkalım. Bunu ise update, oradan update R P F, oradan D L L patch, oradan S P upgrade, oradan common, oradan data diyerek buranın içine edit mode evet diyerek atıyoruz ve artık G T A beşimizin Honda Civic olmuştur. Şimdi hemen gidiyoruz ve oyuna giriyoruz. Oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Ee, böyle bir araba. Honda Type R. Bir de işte bakalım. Güzel. Honda işareti fakat elimiz şuraya geçiyor. Yalnız arabanın içi de bayağı bir güzel yapılmış. Şimdi, e, arabayı nasıl bulabilirsiniz? Eğer Spirit Hook beş modunda sayfa otuz üçte Blista iki olarak bulabilirsiniz. Blista üçte bu var. Şu an geçen sürdüğüm araba videoda. Ee, şimdi biz buradan nereye gideceğiz? Los Santos Customs'a gideceğiz. Oradan modifiye edeceğiz. Dediğim gibi ben bunu, e, şeyle oynayacaktım. Direksiyonla, fakat benim kolu desteklemiyormuş. O yüzden oynayamıyorum. Oo, oo, dostum, e, videolarda benim çok şey ihtiyacım olmadığı için direksiyona, yani, e, biz gidip G yirmi yedi almama şey yok, gerek yok. Zaten bir, bir milyar. Yani o kadar para vermem ya. Hop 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 hop. Hocam bak ondan bu ha. Onda bu ha. Onda hayat onda. Bak yanlış sokağa girdik. O beni çıldırtmayın. Çocuk bak.
Aferin. Git. Asiktir, polis arıyor. Durduk yere olay çıkarttık. Bu ne? Teleport açtık. Uf. İyi ki de teleport olmadı. Bakın orada karşıda bir tane daha Honda var. Hemen girelim.
Here for the magic touch?
Selamun aleyküm. Dinka Blista Compact. Hoppa. Şimdi aracı onar.
Better than when she came in, that's for sure.
Zırh.
If you're driving around Grove Street, you should be just fine.
Oradan yüzde yüz yapalım. Frenler. Yarış freni her zaman gibi. Şimdiki. Oo. Veraho veraho het. Ne yapmış arka tampon?
If that car was a woman, I'd kiss her.
Oo. Yalnız şasi, şasimasi hepsi buna göre ayarlanmış. Mavi oğlum, neon, neon düzeni. Ön arka yan. Reyonun rengini ayarlayalım. Siyah. Boyayı da en sona bırakmak istiyorum. Bu ya.
Now that's gonna be a smooth ride.
Yarış. Turbo ayarı. Hmm. Tam bunluk aslında var ya.
Looking sharp.
Karbon. Özel lastik, kurşun geçirmez. Şimdi şeye geldik. Boyaya. Boyamız krom olsa güzel de oluyormuş. Neyse. Metalik desek, hatta metal desek bayağı bir iyi oluyor ya. Ama metal yapmayacağım. Şasi olacak. Of. Cabernat şarabı kırmızısı diye bir isim mi olur ya? Cenabet şarap kırmızısı okudum. Sıcak pembesi bayağı bir iyi bunun. Turuncusu güzel. Sarısı güzel. Yarış sarısı güzel. Hmm. Yarış sarısı mı yapsam ya?
Çiğ değil, sarı. İkinci renk. Hı, orada. O da kırmızı olsun. Hmm. Neon kaldı. Işık yani. Işıklarda neonda rengi kırmızı olsun ya. Bakmıyorum ama yani ışığı kırmızı aynen. Şöyle bir arabamız oldu ve bence bayağı bir güzel ya. Sesi dinle ya. Dur dur dur.
What brings you in today?
Ben buna kırmızı lastik yaparım. Şimdi sarı kırmızı yok, Galatasaraylı mısın diye hiç sormayın. Galatasaraylı değilim, ben takım tutmuyorum. Bunu da sizlere diyeyim soracak olursanız. Şasi boya, tek süspansiyon, vites, tekerlek. Kırmızı. Yes, kırmızı. Şimdi izliyoruz. Hazır mıyız? Oo, bir, iki, üç. Hoba! on numara. Şöyle bir gezelim. Dur, rehber değil. Aynen. Şşş. Honda'ya çarptın, şanslısın. Hmm. Vay oç. Tutun onu.
<laughs> Sen öl.
You know what? You're one nasty fuck.
Lanet olsun, önümü görmüyorum. Ama bak biz Honda kullanıcısıyız ha. Az bir dakika ya. Onu, onu bunu bırakın da orada biri sökül paralar falan dedi.
Come on then!
Nerede o? Nerede nerede?
Great cops! Fucking beautiful.
Kalktı kaçtı, korktu kaçtı. Bırakın. Motosikletli.
So you join the party?
Ananı satayım.
Shit. Damn degenerate!
An, an. On numara yalnız da şu an arabanın içine ettik. Federaller geliyor. Her neyse arkadaşlar demeyeceğim. O yalnız var ya, şu motor güzelmiş ya, iyiymiş. Geç bizim motorun aynısı. Neyse dur. The player never wanted. Vehicle X diyoruz. Şimdi arabanın şuraya çekelim. Farklı renklerine bir bakıyoruz. Pembe, yeşil. Hmm. Yalnız bu güzelmiş ha. Bak bu da güzel. Ama sarı ayrı bir güzel oluyor ya. Her neyse arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Honda Civic modunu tanıttım. Hop. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.